Tosun Paşa ha? İskenderiye'de ha? Ulan benden başka Tosun Paşa var mı Mısır'da?
Haşa Tosun Paşam.
Peki kimdir bu İskenderiye'de Tosun Paşa kılığına girip dolaşan alçak? Kimdir benim adımı kullanmaya cesaret eden adam?
Daha öğrenemedik paşam.
Tez gidin kellesini getirin bana.
Baş.
Hayır durun. Bizzat ben gideceğim. O alçağın kellesini kendi ellerimle kopartacağım. Yola çıkıyoruz.
Efendim, biz buraya hayırlı bir iş için geldik. <laughs>
Hayrola Lütfü Bey? Niye ağlıyorsunuz? Kötü bir durum mu var?
Sevinçten ağlıyor efendim, sevinçten.
Hadi söyle. Rezil olacağız hadi.
Söyleyemeyeceğim. Efendim, Allah'ın emri peygamberin kavliyle...
Söyle.
Kerimeniz Leyla Hanım'ı bizim Tosun Paşa'ya istiyoruz.
Oh be! Neyse söyledi.
Ama olamaz.
Evet, ben de söyledim ama dinlemedi.
Tosun Paşa benim kızımı istesin. Aman Allah'ım, bu ne şeref!
Ee, e, yalnız Daver Bey, Tosun Paşa biraz içkicidir.
Aman efendim, lafı mı olur?
O, olmaz tabii. <laughs> Fakat laf aramızda kadına kıza düşkündür.
Erkek dediğin çapkın olur.
O, olur, olur da... siz benden duymuş olmayın, biraz delidir, deli.
Aman Lütfü Bey, her insan biraz delidir. Oldu bu iş. Bizim için ne devlet ki Tosun Paşa'ya kız veriyoruz.
Anlamadım. Leyla Tosun Paşa ile evleniyor mu?
Olamaz.
Oldu bile.
Vay alçak Tellioğulları! Bize oynadıkları şu oyuna bak!
Kızı Tosun Paşa, Yeşil Vadi'yi de Tellioğulları alacak.
Olmaz öyle şey.
Ne yapabiliriz baba?
Bilmem ama ne kızı ne de vadimizi düşmanlarımıza kaptırmayacağız.
Bir çare bulmamız lazım.
Evet, bir çare. Ama nasıl bir çare?
Leyla ne kadar güzel sallıyorsun canım. Devam et, devam et.
Tosun Paşam! Tosun Paşam!
Ne var Lütfü?
Çok önemli bir maruzatım var paşam.
Ya görüyorsun meşgulüm. Ne kadar hıyarsın yani Lütfü.
Hayati bir durum paşam. Paşam!
Peki peki. Leyla sen bu itin kusuruna bakma. Ben şimdi geliyorum canım. Çekiştirme ulan!
Bana bak, hemen kaçmamız lazım, yürü.
Niye?
Paşam! Mahvolduk, hakiki Tosun Paşa geliyor.
Yok canım.
Hemen İskenderiye'yi terk ediyoruz.
Bana kalırsa sen atıyorsun.
Yalan söylemiyorum, çok az vaktimiz kaldı. Yürü diyorum.
Hain! Leyla ile olan aşkımızı kıskanıyorsun değil mi?
Ulan sen geliyor musun, gelmiyor musun ha?
Bana, Tosun Paşa'ya, nöbetçiler, muhafızlar, kimse yok mu lan? Atın bu herifi dışarı!
Ha? Bırakın beni!
Bir daha da buralara gelmesin!
Tutmayın, yapmayın! Pişman olacaksın Şaban, şey Tosun Paşam!
Götürün!